Ben böyle yaşarım. Aldanma bakıp gülen gözlerime. Korkularımdan değil suskunluğum. Adamlıkla yoğrulmuş çünkü hamurum. O nedenle hep beklemişimdir son anı. Yaşamak, yaşatmamak için hiçbir pişmanlığı. Açılan kapıyı çarpıp çıkmam, dönecek yüzüm olsun diye. Tuttuğum eli bırakmam, o el bir kez değmişse yüreğime. Dağ başları gibi yaşarım dört mevsim yalnızlığımı. Baharlar gelip geçer üstümden habersizce. Benim başım hep dumanlı. Bir türlü kıyamam bastığım yerde çıkan kardelenlere. Koklamaya korkarım, koparmaya korkarım. Duman şal üzerimde, dağın yamaçlarında ben bir başıma. Gözlerim ıslanmadan ağlar ağlarım. Benim özgürlüğüm belki de yalnızlığım ve ben bu yalnızlık özgürlüğümde senden bile kaçarım. Bütün hüzünler gelip bende demlenmiş. Bir çare ben böyle yaşarım. Suç ortağı aramam kendime, bir kişilik günahsa benimkisi. Gelsin ateşin en şiddetlisi, yalnızlığım kadar acısı düşmez tenime. Ben böyle yaşarım. Gözlerim ıslanmadan ağlar, ağlarım.